Şimdi ben İsviçre'nin dağlarında Luzern'in e, yakın Engelberg'deyim. Burada bir şey dikkatimi çekti. Bak adamlar şimdi bu kumdu değil mi? Kumu ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bak bu çıkan kumu bak üç dört tane cins türünde ayırmışlar. Bu suyu buraya ay bak buraya yolluyorlar. Bu suda bu suda bu kumu yıkıyorlar. Yıkadıktan sonra bak yıkadıktan sonra buraya getirip bak görüyorsunuz. Ben size göstereyim. Adamlar bak buradaki şurada çıkartıyorlar, bak burada. Burada kumu çıkartıyorlar. Burada yıkıyorlar kumu. Ondan sonra makineyle şu yukarı çıkarıp bak buraya veriyorlar. Arkadaşlar düşünebiliyorsunuz, toprak içinde hayatta olamaz. Bak şu teşkilata bak, görüyorsunuz. İşte böyledir ha. İsviçre'nin durumu böyledir. Burası böyle basit sırada bir şeydir ha.